Uyanmak zor, uykunu bölmedikçe kurtuluş. Çıkışı bulamadığın yol üzeri, gözün kapalı yıpranış. Yıprandığını bir tek senin bilmen kıvranış. Ağladığını kendin görmen ruhen yıkılış. Onlar anlatsan da anlamazlar, bir anlamda yüklemezler. Çıldırdığını düşünürler, o büyük düşünürler. Keşke konuşmasaydım dersin, meğer buymuş ilk dersin. Zor iş kolay gelsin. Elin boşta kalır tutmadıklarında, gözün yaşta kalır anlamadıklarında. Sesin titrer konuşmaya çabaladığında dar dar dar. Oysa kim istemez ki her gün ilkbahar günü, şiirler yazmak izleyip kırmızı günü. Akan saatler beraberinde götürür ömrü, kalan sağlar senindir, kaybedilenler ölü.
Bir kadın tanıdım, çok ağlıyordu. Gözünden sel gibi yaş akıyordu. Teselli verecek dost arıyordu. Eşinden ayrılmış bir hali vardı. Bir kadın tanıdım, çok ağlıyordu. Gözünden sel gibi yaş akıyordu. Teselli verecek dost arıyordu. Eşinden ayrılmış bir hali vardı.
Ya bendeki bu söndürüyor ağır ateşleri. Yakmaya çalıştığım kısa çıralar nemli. Karaya oturmuş geminin tayfasındanım kabaca. Ruh halim ejderhaya kafa tutan bir atmaca. Bu hayat bolca kutulu bulmaca. Bildiğin cevaplar olur, bilemediğinde karmaşa. Dallanıp yeşermek de var ve bir de solmaca. Nefesler kesilmek de var, içinde koşmaca. Güzel bir şarkı buldum, kendimi onunla öldürdüm. Sonra bir diğer şarkı duyup hayatı onunla geride döndüm. Sonra başka şarkılarla doğdum, onlarla soldum ben. Yeni şarkılarda buldum, hayatta kaybettim. Gönlümün cennetine koyduklarım ve cehenneminde yaktıklarım. Ne çok şey anlatıyor gözlerine baktıklarım. Çok şey anlatıyor gözümden akıttıklarım. Ahmak ıslatanlarım.
Dünyada sevmek, sevilmek bu muydu? Düştüğü yollarda hayat yoluydu. Gözleri ümitsiz yaşla doluydu. Eşinden ayrılmış bir hali vardı. Yaralı kalbini benden gizledi. Yalvardım, yakardım, bir sır vermedi. Acıdığım haline elim değmedi. Eşinden ayrılmış bir hali vardı. Evinden ayrılmış bir hali vardı.